Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ramazan pidesi yapacağım. Arkadaşlar, Ramazan pidesinde neler kullanacağız? Buraya bir paket 7 gramlık maya koydum. Bir tatlı kaşığı toz şeker koydum. Mayamızın aktif olması için. Burada da 250 milim ılık suyum var. Suyumuzu ilave ederek önce mayamı güzel karıştırayım. Ondan sonra unumu ilave edeceğim. Unumuz 3 su bardağı koyacağım. Bir tatlı kaşığı tuz. Tuz tamamen size kalmış arkadaşlar ölçüsü. Ben bir tatlı kaşığı kullandım. 3. su bardağı unumuzu da koyarak hamurumuzu güzel yoğuralım. Evet, hamurumuzu yoğurduk. Hamurumuzun üzerine şimdi bir poşette kapatarak hamurumuz iki katına çıkana kadar mayalayalım. Pidemizin tepsi mayasının olması için öncelikle fırınımızı 50 dereceye getirdik. Ve pidemizi de iki fırın kağıdının arasına koyarak fırınımıza koyduk. Ve altına da biraz su koyduk. Hamurumuz kurumasın. Şimdi bunu bu şekil bir 40 dakika fırın tepsisinde mayalamaya bırakacağız. Yani tepsi mayası. Fırıncıların pidesi gibi gerçekten. Pidemizin iftar saatimize daha yumuşak ve sıcak kalması için üzerine bir fırın kağıdı kapatarak üzerini kapatalım. Güzel iftar saatimize sıcacık pidemiz hazır olsun.